Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle toplama işlemi yapacağız. Şimdi sekiz ile ikiyi toplayalım, on ediyor. Şimdi sekizi ona tamamlayacağız. ona sekizi ona tamamlamak için iki lazım bize. Şimdi beşten ikiyi alacağız. Şimdi sekiz ile ikiyi toplarsak on ediyor. ona da üç eklersek on üç ediyor. Cevap on üç. iki ile yediyi toplarken büyük olan sayıyı kafamda tutuyorum. Küçük olan sayıyı ekliyorum. İşte bunun cevabını ben buldum. Bunun cevabı dokuz. Şimdi bu da ve üç ile beşi toplayacağız. Şimdi büyük olan sayıyı kafamda tutuyorum. Küçük olanı ekliyorum. Bunun cevabı da sekiz. Şimdi dört ile üçü topluyorum. Büyük olan sayıyı kafamda tutuyorum. Küçük olanı da ekliyorum. Bunun cevabı da yedi. Şimdi dokuz sekizden bir fazla büyüktür. sekiz ile sekizi toplarsak on altı ediyor. on altıya bir eklersek on yedi. Şimdi yedi altıdan bir fazla büyüktür. altı ile altıyı toplarsak on iki ediyor. on ikiye bir eklersek on üç ediyor. Ve sekiz yediden bir fazla büyüktür. yedi ile yediyi toplarsak on dört ediyor. on dörde bir eklersek on beş ediyor. Cevap.